Merhaba sevgili dostlar, T B T Medya'ya hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir seriye başlıyoruz sevgili dostlar. Euro Truck Simulator iki serisine başlayacağız sevgili arkadaşlar. Birçoğunuzun sevdiğini bildiğim bir tır simülasyon oyunu bu. Şimdi ben yükümü aldım. Tabii ki ben bu oyunu oynamıştım. Sıfırdan başlamak istemedim. Sizlerle beraber güzel yolculuklar yapmak için şöyle güzel bir rota buldum. Hemen sizlere göstereyim. Zürih kentinden alacağım. Yaklaşık bin iki yüz bin üç yüz kilometrelik bir yol eşliğinde Marsilya üzerinden bu adacığa geçip Bastia'ya yükümü bırakmış olacağım sevgili arkadaşlar. Güzel bir yolculuk olacağını düşünüyorum. Umarım, e, ekran kayıtları ile ilgili bir sıkıntı çıkmaz. Umarım, e, hani sizlere güzel görsel bir izleti yapmış olurum. Sizlere güzel bir, e, görsel şölen yapmış olurum diyerekten şöyle görevime başlayayım. Ben yükü aldığım zaman sağlam yağmur yağıyordu. Sonra yorulduğumu fark ettim. Dinleneyim dedim. Şuradan bir çıkabilirsem biraz zor bir çıkış olacak ama şöyle başardım. Evet. Şöyle yolculuğumuza Bismillah diyerek başlayalım sevgili arkadaşlar. Sağa döneceğiz. Işığımız da yandı. Oyun sesi alıyor mu almıyor mu hiçbir fikrim yok. Ee, o yüzden bu güzel sesleri kaçırmanızı istemem. Çünkü bir otuz yedi güncellemesiyle güzel ses efektleri geldi. Onları duymanız açısından şöyle bir müsaadenizi isteyeyim. Yapmış olduğumuz araştırmalar ve YouTube Stüdyo verilerine göre videolarımızı izleyenlerin büyük bir kısmı kanalımıza abone olmuyorlar. Daha kaliteli içerik üretmek, sizlerle daha sık bir araya gelmek ve bizlere olan desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. İyi seyirler. Ayar oldu gibi güzel güzel sesler de sizlere eşlik edecek. Görsel şölenin eşliğinde sevgili arkadaşlar, güneş tam batmak üzere. Saatimiz sekizi gösteriyor.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Çok hız yapmışım ya. Biraz hızı azaltayım. Sabitleyeyim.
Düz ilerleyin.
Şöyle yukarıdakini de kapatayım. Şöyle güzel güzel haritadan yolumuza devam edelim.
Yolumuza devam ediyoruz sevgili arkadaşlar.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Dümdüz yolumuz var. Vallahi bayağı da bir yolumuz var.
Düz ilerleyin.
Yani kaç partta artık bu yolculuğu yaparım? Orası Allah kerim. Bir de direksiyon olmadığı için de şeridin içinde geziyorum. Hiç sevmediğim olay bu ya. Şeridin içinde gezmek. Şimdi Bern şehrine giriş yapalım. Bern şehrinden ya da Bern'e Bern'e hiç giriş yapmayalım. Şu Cenevre'ye giriş yapacağım ben. Cenevre'yi merak ediyorum. Cenevre'de bir mola veririz. Bakalım yolda bizi ne gibi maceralar bekliyor olacak. Ben bu arada çok deli kullandığım için çok kaza yapıyorum.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
İnşallah bu yayında falan kaza yapmam da sıkıntı olmaz.
Düz ilerleyin.
Şöyle gazıma basayım, biraz kökleneyim. Yollar güzel akıyor gidiyor zaten, ceza meza her şeyi kapattım. Allah ne verdiyse basa basa gideceğim yani. <laughs>
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Yeşil efekt falan uygulamak istemedim sevgili arkadaşlar. Ben öyle efekti mefekti falan sevmiyorum.
Düz ilerleyin.
Arkamda da bir şey yok zaten, dümdüz boşluk. O yüzden yolumuza devam. Yani bu yeni güncellemeyle iç sesleri çok yüksek tutmuşlar. Çok iyi yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti bu iç sesler. Gerçekten yani dinle dinle vazgeçemiyorum yani. Bayağı güzel iç sesleri falan bayağı donatmışlar. Ondan sonra şey açabiliyorsunuz, camları falan açabiliyorsunuz. Cam açmayı falan getirmişler. Şimdi ben kulaklıkla da dinlediğim için mesela şöyle biraz hızımı azaltayım ya.
Düz ilerleyin.
Virajlarda tehlikeli. Mesela sol tarafı camını açtığım zaman direkt sol kulaklığa bütün rüzgar sesi biniyor yani. Oo, şöyle birazcık essin. <laughs> Oy, oy. Heh. Şöyle ışığımızı açalım. Şöyle yolumuza devam edelim. Hava soğudu, üşüdü. Şimdi tuş kombinasyonlarını yeni atadığım için biraz önce Steam sayfasına bağlandım. O yüzden kusura bakmayın. Çok hız yapmak istemiyorum. Cruise kontrolü yüz on dörde sabitledim. Böyle devam ki. Tabi bazen düz bulduğum yollarda basacağım.
Düz ilerleyin.
Şöyle yolumuza devam ediyoruz. Aslında Bus Simulator iki bin on sekizde oynamak istiyorum. Oynuyorum da. Ama bir olay var. O B S'de kayıt aldığım zaman çok donma yapıyor. O benim çok canımı sıkıyor. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum. Şu O B S'nin güzel kayıt almamı sağlayacak bir ayarı varsa bana vallahi şu yorum kısmından yazın arkadaşlar ya. Ben lanet olsun en sevdiğim oyunu oynayamıyorum ya. Sırf bu yüzden. Şöyle müzik olsa arkadan müziğimizi patlatsak güzel olurdu ama maalesef müziğimiz yok. Çünkü telif yiyebiliriz. Canlı yayın açtığım zaman belki müzik açarım. Onda da videoyu tekrar kaldırmam gerekecek telif yememek için. Sıkıntı ya bu işler. Kendim çalıp da söyleyemiyorum. Of of of. Yine tünellere bak bak. Tünele girdiğim zaman korna çalıyorum ya, yankılanıyor ha. Bu çok güzel bir şey ya. Çekil lan önümden. Allah. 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 Allah çarpıyordum ha. Aman aman aman. Vallahi çarpıyordum. Hasar masar oldum acaba? Biraz sert gidiyorum. Yollar da maşallah herkes dışarı çıkmış, ben anlamıyorum ya. Allah, motor arızası verdi ha. Niye motor arızası verdi ki? Benim o kadar şeyim olmaması lazım ya. Oha, yüzde yirmi yedi. Ne zaman hasar yapmışım lan ben? Allah Allah. Başladığım zaman mı yaptım acaba? yüzde on bir dorse hasarım var. yüzde yirmi altı çekici hasarım var. yüzde bir de mallara hasar vermişim. Allah kahretsin. Çok canım sıkıldı şu anda ya. En yakın istasyon Cenevre'ye gelmişiz zaten sevgili arkadaşlar. Şurada ben Cenevre'de en iyisi oto tamircisi var mı? Var. Şöyle Cenevre çıkışından şöyle Cenevre çıkışından çıkayım en iyisi. Nereden çıkacağım? Şöyle şöyle çıkıp aşağı dolanmam lazım. Şuraya Cenevre'ye bir yol ekleyeyim. Şuradan şöyle heh, Cenevre'ye yolumu eklersem güzel güzel
Yolunuz açık olsun.
gidiş, giderim oraya. Şu çekicimi bir düzelteyim. Yazık tırım yüzde yirmi beş hasarı var ya. Yazık günah ya. Vallahi yazık günah. Ekmek yediğin kaba işemeyeceksin kardeşim. Ekmek yediğin kapıya iyi bakacaksın. Biz de arabamızdan ekmeğimizi yiyoruz. Tırımızdan ekmeğimizi yiyoruz. O yüzden kesinlikle
Sağdan devam edin.
İyi bakmamız lazım tırımıza. Şöyle sağımıza sinyalimizi verelim. Sağdan Cenevre'ye gireceğiz sevgili dostlar. Cenevre de çok güzel bir şehirdir bu arada.
Sağ çıkışı kullanın.
Gitmeyenleriniz benimle beraber görmüş olacak. <laughs> Yavaş yavaş gideyim. Yavaş gidemiyorum ben ya. Ben de yavaş gidememe hastalığı var. O nasıl bir hastalıksa. Yapmış olduğumuz araştırmalar ve YouTube Stüdyo verilerine göre videolarımızı izleyenlerin büyük bir kısmı kanalımıza abone olmuyorlar. Daha kaliteli içerik üretmek, sizlerle daha sık bir araya gelmek ve bizlere olan desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. İyi seyirler. Uyanın lan, ben geldim. Şu motor arızasını düzelteyim ya bir an önce. Daha bin kilometre yolumuz var. Bu bin kilometre yol şeyle geçmez yani. Arızayla bitmez. Bir de yeni güncellemeyle beraber sanki kilometreler falan uzadı, böyle yol sayıları falan uzadı gibi geliyor bana ya. Yani gidiyorum gidiyorum yol bitmiyor. Ben kayda başlamadan önce şöyle bir iki yüz kilometre bir yol yapmıştım.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
iki yüz kilometre yol yapmıştım. Sonra yükü almıştım. Sonra dedim ki hadi kayda başlayalım, şu sevdiğim oyunu sevdiğim insanlarla oynayayım dedim. Umarım siz de videoyu ve kaydı beğenirsiniz.
Sağa dönün.
Şöyle aracımı da süsleyip püsledim ki güzel gözüksün diye. Sizin için. İç ambiyans aydınlatması falan bile koydum yani, paradan kaçmadım.
Rota tekrar hesaplanıyor. Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Abi motor arızası veriyor ya durduk yere. Durduk yere motor arızası veriyor ya.
Sağa dönün. Sağa dönmeye hazırlanın.
Bir sağ daha yapacağız.
Sağa dönün.
Evet. Mercedes ofisimizi de gördük.
Sola dönmeye hazırlanın.
Şurada tamircimiz nerede? Burada. Geride kaldık ya.
Size yeni bir rota bulalım.
Bulma bulma, ben yolumu biliyorum bacım. Şimdiki şöyle bakımımızı yapalım. Tamirimizi tamirimizi yapalım ve yolumuza devam edelim. Ne kadar yolumuz kaldı? Cenevre'yi de görmüş olduk böylelikle. Lyon'a doğru devam edeceğiz sevgili dostlar. Lyon'dan aşağı doğru Marsilya'ya doğru ineceğiz. Şöyle Lyon'u etiketlere koymadan yolumuza devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim dedik.
Sola dönün. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Işık yanıyor kardeşim, söylesene. Allah Allah. Ses mes çok iyi yapmışlar ya. Yeni mesela bak el freni. Çok iyi. Havalı fren sesleri falan çok iyi olmuş. Tıs tıs sesler de çok iyi. Biz... İşte direksiyonda olmayınca, konsolda olmayınca biraz sıkıntı oluyor böyle ya. Konsolda olsa rahat rahat basar gidersin. Ama konsol olmadığı için maalesef böyle cefalar çekmek zorundasın. Biraz ters bir iş yaptık ama yapacak bir şey yok. Bunu mu bekleyeceğim? Hadi ya.
Düz ilerleyin.
Bassana oğlum. Bas gaza babacım, bas gaza ya. Zaten efkarlıyız biz burada, kaç saattir yoldayız. Yazık günah, bin kilometre yolumuz var ya. Bir de seni çekmeyelim ya. Lan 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 ulan. Manyak bunlar ya. Sonunda sinyal mi verilir kardeşim? Cenevre'den Lyon'a giden yolu da görmüş olduk böylelikle. Çok kötü bir yol ya. Küçücük şuna bak. Bu ne kardeşim ya. Böyle yol mu olur? Önümüzü göremiyoruz ya. Şuna bak, köy yolu gibi ya. Köy yolu gibi yapmışlar. Şuna bak. Doğru düzgün aydınlatma da yok. Önümüzü zar zor görüyorum ya. Burada çok fazla hız yapmamak lazım. Hız yaptığın zaman sıkıntı vallahi. Önümüzü göremiyoruz. Şuna bak.
Düz ilerleyin.
Selamünaleyküm. Adam boş dönüyor herhalde, yaptı primini. Şöyle yolumuzda devam ediyoruz. Of. Karanlık ha. Şuna baksana. Bayağı karanlık yol. Çok karanlık. Korkuyor insan. Ben taktım abi cruise kontrolümü. Retarderla gidiyorum vallahi. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Binden düştük dokuz yüz seksen kilometreye hayırlısıyla. Biraz basayım ya. Tünel mi var lan? Vallahi tünel var ha. Tünelde ne bastım ha. elli ile gidin diyor. elli ile yol mu biter dayıcım ya? Bak bak. İçerinin sesine bak. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Lan. <laughs> Pencereyi açıp kapatıyoruz derken yemin ediyorum çarpacağız ya en sonunda bir yerlere. Vallahi çarpacağız yani. Aman Allah korusun, çarpmayalım da.
Düz ilerleyin.
Lyon'a az kaldı. Lyon'a gelmiş sayılıyoruz. Lyon nerede? Oo, daha Lyon'a var ya. Çok yol var ya. Vallahi çok yol var. Sen nereye gidiyorsun emmi? Vallahi karanlık yollara dikkat et. Ben şöyle uzunlarımı yakacağım, basacağım abi. Bu yol gitmez ya. Başka türlü bitmez ya. Abicim basmayı düşünmüyorsun herhalde. Ben şöyle bir geçeyim seni. Sallama vallama hiç vallahi uzun yolda affetmem. Uzun yolda basarım baba. Yollar bana, ben yollara hasret. Bazen çok keskin bak, adam uzun uzun niye yakıyorsun diye bana selektör yapıyor. Ama yapacak bir şey yok baba. Polis abi sağ ol, selamünaleyküm. Of. Yine çarptık ya. İyi gömdük vallahi.
Çok tehlikeli yollar bunlar. Nasıl yollar buralar ya? Yapmış olduğumuz araştırmalar ve YouTube Stüdyo verilerine göre videolarımızı izleyenlerin büyük bir kısmı kanalımıza abone olmuyorlar. Daha kaliteli içerik üretmek, sizlerle daha sık bir araya gelmek ve bizlere olan desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. İyi seyirler. Ulan Fransa demeye şahit lazım. Nasıl yollar buralar ya? Gerçekten çok sıkıntılı yollar ha. Burada bir tane çalışma alanı görüyoruz. Ben şuradan şöyle babacım Lyon'a giriş yapacağım. Allah'ın izniyle şurada Lyon'dan bir şeyimi,
Güvenli yolculuklar.
yatışımı yapacağım Lyon'da. Yol başka türlü bitmez çünkü. Teslimat için ne kadar sürem var bu arada? Teslimat için otuz dört saatim var. Yeter otuz dört saat, sıkıntı yok. dokuz yüz kilometre yolum var gerçi. Şöyle biraz basalım. Yollar dar küçük ama basmak lazım. Yapacak bir şey yok. Ekmek parası. Zamanında teslimat ulaştırmamız lazım. Şimdi yollar biraz daha sıklaştı şeyler, araçlar. Öndekini de geçemiyorum. Birisi var mı yok mu bilemediğim için derken bak, bak yine geçemedim. Geçemiyorum bir türlü, hızlanamıyorum da arkamdaki yük bayağı ağır. Kaç ton? üç ton. Çok bir şey değil aslında da. Çok hızlanamadım bir an. üç ton çok bir şey değilmiş ya, ben yirmi yirmi beş tonlar çektim. Vallahi burada ne geçtim?
Sağa dönmeye hazırlanın.
Geçtim. Ulan ne olmuş lan orada? Vallahi kaza olmuş ha. Vallahi çarpmışlar birbirlerine. Geçmiş olsun kardeş.
Sağa dönün.
Sağımıza dönelim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok sıkıntı yollar, çok karanlık. Fransa'ya yakıştıramadım bu olayı. Zor yollar. Gerçekten zor yollar. Şöyle yolumuza devam edelim. Aydınlatmalar var. Başladı şimdi. Lyon şe- şehrine gelmek üzereyiz zaten. Burada diyor radar var. Dikkatli olun diyor. Ben radarı kapattım. Baba sen rahat ol. <laughs> Enayiyim ben de. Böyle hız kurallarına uyacağım.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Fren hassasiyetini biraz fazla ayarlamışım sevgili arkadaş. O yüzden bastığı gibi duruyor. O sıkıntı yani.
Sola dönün.
Şimdi sayın arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz bir arazi var. Depo var. Her neyse. Onu alacağım. Onu aldıktan sonra yoluma devam edeceğim. Şöyle Lyon kentinde bir gecelere akacağım ben. Siz de artık evinizde bu videoyu izlersiniz. Ben Lyon şehrinde gecelere akarken sizlere bol bol story atarım.
Yeni rota bulunuyor. Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, Lyon şehrimize geldik. Lyon'dan sonra şöyle aşağı doğru devam edeceğiz ve Marsilya'ya doğru yolumuza devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Videoyu burada sonlandırıyorum ama bu serinin devamı gelecek. Yani yolumuza devam edeceğiz biz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.